Kafesimizi aldık. Açılışını yapacağız. Kuracağız, sonra başlayacağız yakalamaya.
Evet.
Bu sıradan değil, tamam o zaman. Kaç numara? Ya o şerefsiz benim sesimden tanıyor ya. Ben konuşmamam lazım.
Evet, şu anda kutu açıldı.
Böyle şurada al şimdi. Şunu şöyle çekiyoruz. Burada duruyor.
Tamam abi.
Sonra şurada basmalı bir şey var. Buraya mamayı koyuyoruz şu tarafa.
Malı erkek.
Köpek buna böyle bastığı anda hop düşüyor, içinde kalıyor köpek. Kafesi orada dükkanın önünde bıraktık. Şimdi köpekleri yakalamak için tavuk kızartıyoruz burada.
Ama önce evi bir patlatalım dedik dedi.
Evet, baya baya şu an sıkıntı çıkıyor. Öyle işte, Sero Reis de burada. Tavuklarımız pişti. Şu an o...
Tavukları pişirmişem hacı de çarşıya.
Evet, tavukları parçalıyoruz ki gittiğimizde orada onlara böyle azar azar verelim. Ondan sonra kafesi doğru yönlendireceğiz. Kafesin içine girdikleri zaman da onları yakalayacağız artık. Şey, içine girmeye gelemezse girme. Gelirse kışkışlayın ya. Girmesin. Başkası girmesin.
A few minutes later.
İyi, çok iyi. Kapaktan tutma sakın. Burada kulptan tutuyorsan hadi. Yavaş. Yavaş. Aldım. O hareket ettikçe yoracak bizi biraz ama yapacak bir şey yok. O bozuk olan. Bir tane daha düzgününden var. Şu diğer kapağı da sabitleyelim. Evet, kafesi güvene aldık ve şu an Şevval Hanım şoför koltuğunda gidip e, teslim edeceğiz köpeğimizi. Yarın bir tane daha yakalamayı düşünüyoruz. Bakalım ne olacak.
The next day.
Evet, Blue Hanım gezmeden geldi ve bugünün menüsünde haşlanmış tavuk var. Bugün küçük siyahı yakaladığımızın ertesi günü ve bugün e, sürünün alfasını yakalamayı umuyoruz. Bir yine tuzak kuracağız kafeste. Umarım başarılı oluruz.
Tut, kelepçeleyeceğim. Tamam, yeter.
Arkadaşın sonra sakinleştirmiş onları.
Elini yaparak yavaştan bırak. Yavaş. Tamam. Sağ salim geri geldi. Sen söyle.